Selamlar Ziya Hoca ben. Birlikte park çalışacağız. Hoş geldin Enes. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi paralel parkta mantık iki dubanın arasına girmek. Yani iki dubayı iki araç olarak düşünebiliriz. Önümüzde bir araç var, arkamızda bir araç var diye biz de iki aracın arasına gireceğiz diye. Amacımız sağlıklı bir şekilde dubalara çarpmadan, kaldırıma çarpmadan iki tekerimizin de sarı çizgide olacağı şekilde ayarlamamız gerekiyor. Aşağı inip birlikte bakalım. Enes daha önce hiç paralel park çalışmamıştı.
Evet.
Boşalıp el freni kaldıralım. Debriyaja tam bastık, boşaldık, el freni kaldırdık. Evet, aşağı inip bir bakalım. Arkadaşlar aracımız Clio olduğu için bizim yapmamız gereken şey HB olan yere girmek. Gel Enes böyle. HB olan yere giriyoruz.
Evet.
Tamam mı? Girmemiz için hep gireceğimiz yerin bir önüne gidiyoruz. Yani aracımız bu. Biraz daha ileri gideceğiz. Kaldırıma değmek kalma sebebi. Dubalara değmek kalma sebebi. İki tekerimizde mutlaka sarı çizgide olması gerekiyor. Bu çok önemli. İki tekerimizde mutlaka sağ tekerimizin sarı çizgide olması gerekiyor.
Sarı çizgide olması gerekiyor.
Ne olması gerekiyor?
Sağ tekerimizin sarı çizgide olması gerekiyor.
İkisinde olması gerekiyor, evet. Şimdi araca geçelim. Araçta anlatayım. Gireceğimiz yerin bir önüne gidiyoruz ve hedef alacağımız duba bu duba oluyor. Bize yakın arkadaki duba. Evet. Enes, bu dubayı nerede göreceğiz biliyor musun? Arka camımızın köşesinden göreceğiz. Şuradan. Kelebek camımızdan göreceğiz. Aracı birinci vites alalım. Çalışıyor şu an. Birinci vitesi aldık. Biraz ileri gidelim. Enes daha önce hiç yapmadı. O yüzden ilkin bir acemili olabilir. Hiç sorun değil. Ne yapıyorduk? Bu dubayı
Evet.
nerede görecektik? Arka kelebek camımızda.
Kelebek.
Biraz ileri alıyoruz o yüzden.
Kelebek.
Hafif hafif gidelim. Güzel. Orada iğne ucu kadar çok az görmemiz gerekiyor. Evet. Şuradan arkadaki dubayı çok az göreceğiz. Nasıl şu an? İyi mi?
Şu an gözükmüyor.
Gözükmüyor. O zaman geriye geleceğiz. Gözükmüyorsa geriye geleceğiz. Eğer gözükmüyorsa geriye, çok fazla görüyorsak da ileri gideceğiz. Geri gelebilirsin. Şu an nasıl?
Şu an güzel.
Güzel. Çok az gördün değil mi?
Evet.
Evet. Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Geri geri geleceğimiz için vitesimiz zaten R'deydi, gerideydi.
Evet.
Sol aynamızdan 5 tane duba göreceğiz. Arkadaki araba belki kapatabilir dubaları. O yüzden biz yavaş yavaş gelelim. Gelebilirsin yavaş yavaş.
Debriyajdan biraz ayağını kaldır. Araba ileri gitsin. Evet. Kaç duba olduğunu da say. Ben bir tane gördüm şu an.
1,
2, 3, 4.
3, 4.
Biraz daha yavaş gidelim. Kaplumbağa hızı, çok hızlı gitmiyoruz. 5. dubanın dibine kadar görelim. Köküne kadar gördük.
Evet.
Değil mi? Sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz. 1, 2. 2 tur kucağımıza geliyor.
Evet.
Burası kucağımıza gelecek. Sonra sağ ayna ile sağ dubayı yan yana getiriyoruz. Yavaş yavaş gelebilirsin. Aynı şekilde hiç bozmadan. Bütün hamlelerimizi nasıl yapıyoruz? Durarak yapıyoruz. Hareket halinde değil. Sağ ayna ile sağ duba yan yana gelecek. Biraz daha gelelim mi? Ayna önde kaldı. Tamam, yeterli. Oldu değil mi? Şöyle şuradan baktığımızda yan yana geldi.
Evet. Evet hocam.
Daha sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz.
Sol.
Sağ aynamızı aşağı indirelim. Sağ aynayı aşağı indiriyoruz. Onu. Evet, diğer taraf yukarıdan yapalım. Şurada. Enes'in ilk dersi olduğu için bunu unuttu. Evet. Sağ aynaya bakalım. Tekeri görebiliyoruz mu?
Evet.
Evet. Tam sol yapıp yavaş yavaş geri geri geliyoruz. Arka tekerimiz sarı çizgiye değmek üzere. Gelebilirsin. Gördüğün gibi. Araba düz olana kadar geliyoruz. Şu an arabamız yamuk. Yine gelelim. Gelelim, gelelim, gelelim. Biraz daha geldik. Durduk. Direksiyonumuzu düzelttik ve burada hocaya diyoruz ki direksiyonumuzu düzelttik.
Evet.
Hocam biz parkı yaptık diyoruz. Evet. İki teker de şu an sarı çizgide, çıkabiliriz. Çıkarken ne yapıyoruz?
Sinyalimizi veriyoruz.
Sinyali sola mı sağa mı?
Sola.
Sola veriyoruz ve direksiyonumuzu tam sol yapmamız gerekiyor.
Tam sol yapıyoruz.
Tam sol yapmazsak şu dubaya çarparız.
Tam sol yapmazsak çıkamayız.
Evet. Çünkü gelirken de tam sola geldik.
Evet.
Çıkarken de tam sola çıkıyoruz. Aynaya baktın mı? Müsaitlik varsa yavaş yavaş çıkabiliriz. Burada ayağın debriyajda olsun mutlaka. Sakın debriyajı çok fazla kaldırma, istop ederiz. Kontrol bizde, çok güzel. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ayağımızı debriyajda hafif frenden kaldırdık. Direksiyonumuzu düzeltelim. Sağa doğru. Evet, biraz daha sağ yaptık. Beyazı ortalayalım. Sağ sinyal verelim. Sağ sinyal verdik. Beyazı ortalayalım. Bir tane daha yapalım. Bu siyah poşet var ya.
Evet.
Oraya doğru yanaşalım. Biraz daha. Buraya gireceğiz. Gireceğimiz yerin bir önüne gidiyoruz. Beyazı ortalayalım.
Evet. Hafif sola doğru. Dubaya çok yakın olmayalım. Direksiyonu düzeltelim. Evet. Bir tane daha düzeltelim böyle. Evet. İleri gidelim. Bu dubayı nerede görecektik?
Arka kelebek camında.
Evet. Debriyajı çok fazla bırakma. Sağ arka kelebek camında çok az görmemiz gerekiyor.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Tamam. Vitesimizi R yaptık. Daha sonra ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz.
Tam sağ.
Evet. Tam sağ yaptıktan sonra sol aynamızdan ne görecektik?
5 tane dubayı göreceğiz.
5 tane duba göreceğiz. Evet, yavaş yavaş gelelim. Enes daha önce videolarımı izlemiş. Nasıl Enes? Güzel miydi?
Çok iyi, çok etkili. Yani herkese tavsiye ederim.
Biraz yavaş gidelim. Çok fazla hızlanmayalım. Kaç tane oldu sayalım.
2, 4,
4 tane oldu. 5'in tamamını gördükten sonra durabiliriz.
5. Evet.
Evet, şu an şu açıdan baktığımızda. Daha sonra direksiyonumuzu 1,5 yaptık. Yok, şimdi fazla oldu. En sağ yine çevirelim. En sağ. 1,5 dediğim olay Enes şu. Bu iki kere kucağımıza gelecek. Öyle kafanda kodla, tamam mı? 1, 2. Şu an direksiyon düz. Sonra sağ aynamız ile sağ duba yan yana gelecek.
Yan yana gelecek.
Şu an ayna çok önde. Gelelim biraz daha. Biraz daha gelebiliriz. Oldu mu? Biraz daha gelelim. Çok az daha. Tamam. Güzel.
Şimdi tam sol yapıp
Direksiyon tam sol yapıyoruz.
içeri gireceğiz.
Aynamız aşağıdaydı zaten. Tekrardan aşağı almamıza gerek yok. Kontrollü şekilde yavaş yavaş geriye geliyoruz. Paralel park biraz ezbere dayalı. O yüzden yazarak çalışalım. Bol bol video izleyelim. L parktan farkı şu. Paralel park 3 hamle oluyor. L park 2 hamle. L park sağ sinyal. Paralel park sola sinyal. İlk paralel yapıyoruz. Daha sonra L yapıyoruz. Evet. Tekerimiz sağa geldi. Ön teker de sağa geldi. Buradan çıkıyoruz. Çıkmak için ne yapıyoruz?
Debriyaja basıyoruz. Vitesi 1'e alıyoruz.
Vitesi 1'e aldık. Sonra sinyal veriyoruz ve direksiyonumuz tam sol olacak.
Sinyalimizi veriyoruz sola doğru. Tam sola kırıyoruz.
Ayağımız debriyajda, asla bırakmıyoruz.
Evet, hafif hafif.
Hafif hafif kaldırıyoruz kontrollü şekilde. Evet. Hafif hafif kaldıralım. Biraz eğim var çünkü parklarda. Bir tane daha yapalım. Sağa doğru. Sağa sinyal vermeyi unutmayalım. Buraya girmeyeceğiz. Bir sonrakine gireceğiz. Oraya gireceğiz, tamam mı? Ben hiçbir şekilde bir şey demiyorum. Sana bırakıyorum bakalım. Yanlış yaparsan ben müdahale edeceğim, tamam mı? Buraya gireceğiz.
Buraya.
Evet.
Tamam.
Bakalım iki kere anlatmada ne kadar faydalı olacak göreceğiz.
Çok yakın olma Enes. Çok yakın olursan dubaya çarparız. Bu sefer kalırız.
Tamam.
Buraya gireceğiz. Ona göre kendini ayarla. Yani mesafen çok yakında değil, çok uzakta değil. Yaptıklarını bana anlatır mısın?
Arka kelebek camına baktım.
Evet.
Dubayı orada gördüm az bir şey.
Az bir şey gördük. Güzel.
Şimdi boşa aldım. R'ye aldım, geriye gideceğiz.
Güzel. Çok güzel. Sonra.
Tam sağ yapıyorum.
Güzel.
Yavaş yavaş geliyorum.
Ne görecektik?
Arkada 5 tane dubamızı göreceğiz.
Çok güzel.
Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde geliyoruz.
Kontrollü şekilde evet. Kaplumbağazı çok yavaş yapıyoruz. Acele etmiyoruz. Ayağımızdan debriyajı asla çok fazla bırakmıyoruz. Bırakırsak araba istop eder. Sınavda 2 tane istop hakkımız var. <clears throat> Bir de dışarıda gözetmenler oluyor. Parklar, özellikle paralel park ve L parkta hata yapmamaya çalışın. Özellikle sinyallere çok dikkat ediyorlar. Kaç tane duba gördük?
5 tane dubamızı gördük. Direksiyonumuzu 1.5 yaptık.
5 tane duba gördük. Direksiyonda 1,5 yaptık.
Kucağımıza aldık.
Kucağımıza geldi. Aşağısı, şurası.
Evet, burası.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş geliyoruz geriye doğru.
Burada ne hedef alıyoruz?
Burada Dubai line'ımız
Yan yana gelecek.
yan yana olacak.
Evet.
Şu an biraz daha
Gelelim biraz daha. Ayna bence önde kaldı. Biraz daha gelelim. Çok güzel. Bu açıdan gayet güzel.
çok iyi. Şimdi tam sol yapıyoruz. İçeriye gireceğiz.
Tam sol yaptık.
Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde geliyoruz.
Bak işi kuralına göre yaptığımızda hamleleri, hizalamalarımızı güzel yaptığımızda çok güzel oluyor değil mi?
Evet, her şey çok kolay oldu.
Yeter ki
Yeter ki siz olun.
evet. Biraz daha gelelim. Araba düz olsun. Yeter ki hizalamalarımızı güzel yapalım.
Şimdi böyle dönüş yaptık.
Evet. Çıkabiliriz. Gayet iyiydi. Yani ilk kez görmene rağmen Enes tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam, sizin etkiniz.
Tam sol yaptık ve ne yapıyoruz?
Sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş L parka doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar videoyu bol bol izleyin. Çok faydası olacak. Eğer aklınızda parkları yapamıyorsanız dediğim gibi mutlaka yazarak çalışın. Şimdiden sınavınızda başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Enes sen ne demek istersin?
Herkes inşallah sınavlarını iyi bir şekilde geçer.
Ver. Evet. Hak eden kazansın değil mi?
Hak eden kazansın.
Evet. Hoşça kalın.